Seninle iyi arasında büyük bir fark var. Benimle senin aranda kocaman bir fark var. Kötüyle benim aramda irice bir fark var. İyiyle kötü arasında duran fark var. Seninle iyi arasında büyük bir fark var. Benimle senin aranda kocaman bir fark var. Kötüyle benim aramda irice bir fark var. İyiyle kötü arasında duran vaym cehennemindeyim Hiç kimse duymamış sordum hiç kimse görmemiş ve hiç kimse konuşmamış Korkular durup taşınca komşulardı da Yalancı şahitler çoğalmış ordular da saf almış Sanki herkes an altında pozisyon sert penaltı Yer altından çıktım ben çoktan fareydim çok yol aldım Korktum bazen ben de herkes gibi umudum kalmadı Fakat sabrımsa aramızdaki en büyük farktır Dönüp kavga etmek istemez bıktım da zaten Kelimsizlerle uğraşıp şaşırmış laf anlatmak sizlerle sohbetler gerek sizlere öğütler Bakışlardan bellidir kim ne ister niyetse nedir Orada kimse yok mu hadi biraz ses ver Orada ben sıkıldım yaklaş bana el ver Eninde sonunda görüşeceğiz elbet Şimdilik benle bu kadar iyi bu mesafe fark var. Seninle iyi arasında büyük bir fark var Benimle senin aranda kocaman bir fark var Kötüyle benim aramda irice bir fark var İyiyle kötü arasında duran fark var Seninle iyi arasında büyük bir fark var Benimle senin aranda kocaman bir fark var Kötüyle benim aramda irice bir fark var duran Fark var Fark var Yukarı son bunlar arabanın üstünde Hadi bakalım Delikler denk ama Hayırlı Deliklerden... olsun Kuşulla. Delikleri göremesem de e já também